Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyelim. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl Bionluk üzerinde logo tasarlayarak para kazanabileceksiniz, bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar ondan önce introya geçiyoruz. Introya geçmeden önce sizden tek ricam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Haydi o zaman o halde introya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk önce bizim sitemizin ismi, yani uygulamanın ismi arkadaşlar Bionluk. Bionluk'ta nasıl freelance çalışarak gelir elde edebilirsiniz, buna hakkında bilgi değinmeye çalışacağım. Arkadaşlar ondan önce bu Bionluk sitesi arkadaşlar veya uygulaması, mobil uygulamasından gösteriyorum ben tabii şu anda. Bu uygulama Türkiye'nin uygulaması, Türk uygulaması sitesi arkadaşlar. İster bilgisayardan da işlem yapabilirsiniz. İsterseniz de telefondan da siparişleri yönetebilir. Logo tasarlayarak para kazanabilirsiniz. İlla ki logo tasarım değil de mesela video tasarım olabilir, video editörlüğü yapabilirsiniz. Veya da ses, ses üretimi yapabilirsiniz. İşte ya da ne bileyim sosyal medya yönetimi yapabilirsiniz. Bu tarz şeylerde Bionluk'ta işlemlerinizi yaparak Türk lirası kazanıyorsunuz. Hem de güzel bir miktarda para kazanıyorsunuz. Fiyatla anlaşma da yapıyorsunuz. Ben zaten fiyatla anlaşma aldığım için yani ben de logo tasarlıyorum. Ben, ben sadece logo tasarlayarak para kazanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu site uygulaması arkadaşlar Bionluk Türkiye'nin uygulaması. Türk uygulaması olduğu için yani burada bir nevi para kazanıyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar ilk önce sitesine gidelim. Bionluk sitesi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben size şu Bion'u tabii ki anlatacağım. Aslında bunu birçok anlatan var yok ya da bilmiyorum ama ben ben sıfırdan anlatacağım size. Arkadaşlar Bionluk nedir? Bionluk freelancer e, sitesinin bir yeteneklerinizi yeteneklerinizi arkadaşlar e, şey dönü yani nakde gelire dönüştürüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani gelire dönüştürdükten sonra banka hesabınıza paranızı çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. İşte bu kadar. Arkadaşlar ilk önce size şunu tanıtayım. Bakın kategoriler kısmına gidiyorsunuz. Burada araçlar var. Kategoriler. Keşfet, bir keşfet falan bir şey yazıyor burada. Burada tabii ki benim profilimin logosu arkadaşlar D ile yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bu benim logom arkadaşlar. Ben burada logo tasarlayarak ya sizlerle birlikte ilk defa para kazanacağız arkadaşlar. Logo tasarlayarak bunun daha yöntemini, başka bir yöntem daha anlatacağım size. Ondan önce burayı anlatacağım ben size. İlk önce burada mesajlar yer alıyor. İşte diğer falan yer alıyor. Arkadaşlar size kategoriler kısmını yer al göstereceğim. Ya da şundan önce göstereyim size. Arkadaşlar buradan bakın. Araçlar yeri var. Bakın araçları bir kere tıklıyorum. Ben bunu da göstermek için yapıyorum.
Ara, araçlara tıkladık. Tıkladıktan sonra bakın bize böyle bir menü açılıyor. Yani satışlarım, ilanlarım. Yani bu arada ilan vererek size logo tasarlıyor, illa ki logo tasarlayacağım değil. Video editörü yapabilirsiniz, intro yapabilirsiniz. Ondan da gelir kazanabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar ilk önce bana uygun alıcı istekleri var. Portfolyo, Bitcoin hesabım var. İlk önce size şunu kastetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın sadece bir onu bu videoda anlatacağım. Diğer o site Fiverr ya da Upwork gibi siteleri tanıtmayacağım. Onlar yabancı siteler ama ben size Türk sitesini anlatacağım. Yani Türk, Türkiye'de para kazanmak isteyen kullanıcılarımız ve üyelerimiz için bunu anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce bakın burada Bitcoin nedir arkadaşlar? Bakın arkadaşlar ilk önce size şunun yöntemini göstereceğim. Arkadaşlar bakın burada Bitcoin hesabınıza yani en az bin coin yansıyor. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu, bakın bu sadece kayıt, ilk kayıt olanlar ve freelancer hesabını açanlar yalnız belli bir para yatırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu aslında ben yatırım tavsiyesi vermiyorum ama hani para yatırırsınız şayet hesabınızı doğruluyorlar. Bilginiz olsun, doksan lira veya yüz T L arası freelance hesabı açıp para yatırıyorsunuz. Bu zaten tek seferde olan bir şey arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben öyle yaptığım için ben bunu size anlatıyorum. O yüzden bilginiz olsun. Arkadaşlar onun dışında burada siparişler yer alıyor. Bakiyem, özel alıcı istekleri, listeleri falan bir şeyler yer alıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar peki ben ilan nasıl açacağım? Yalnız ilan açmak için masaüstü bir versiyonu kullanmanız gerekiyor. Yani bilgisayar ya da dizüstü bilgisayar versiyonu kullanmanız gerekiyor diyelim. Ondan sonra burada kategoriler yer alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun ilk başta. Kategoriler yer alıyor. Kategoriye tıklıyorum. Bakın burada çeşitli kategoriler var. İşte nasıl desem. Ne bileyim burada grafik tasarımla, logo tasarımda ben logo tasarımla çalışıyorum. İsterseniz logo tasarım yapabilir veya başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Mesela yazı ve çeviri var. Video ve animasyon var. İşte bunu siz adı neyin üzerinde tecrübe yapıyorsunuz ya tecrübesini aldıysanız o işin işe göre buraya kategoriye göre arkadaşlar bir ilan açıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben grafik tasarım üzerinden gideceğim arkadaşlar. Bakın. Burada tabii ben logo tasarımına tıklamayacağım çünkü içeride bir sürü ilanlar yer alıyor. Bunlar bana hiç ait değil. Benim kısmı biraz daha ait olan ilanımı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada size dedim ki logo tasarlayarak veya yayıncılar için tasarımlar yaparak işte bir şeyler yaparak buradan paranızı kazanabiliyorsunuz diyebilirim. Arkadaşlar ilk önce burada logo tasarımla para kazanabilirsiniz. O, o iş daha kolay ama yani ya da zoru da var. İşin zoru da var, vardır ama bilmiyorum yani ben ben bunu Photoshop'tan yapıyorum. Bakın göstereyim size. İlk önce burada bir keşfet var. Bunu gö- gösterdikten sonra kategoriler kısmını gösterdikten sonra bir keşfet var. Bakın görüyor musunuz? Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Bakın arkadaşlar, buradan profilinizi mutlaka doğru bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Arkadaşlar bakın, buradan profilinizi doldurduktan sonra buradan profilinizi güncelleyebilirsiniz veya bir şeyler girebilirsiniz. Portfolyo en az en az üç tane olması gerekiyormuş. Bakın burada yazıyor zaten. Burada geldiğinizde siz de buradan okursunuz. üç tane yazacaksınız çünkü. Bende de yazıyor şu an gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, istediğiniz fiyatı da logo satabilirsiniz. Tabii bir logo sattığım fiyata göre bakmayın ama ben kendime göre bu fiyatı belirledim. İsterseniz bakın burada benim kendi bir tane ilanım var. Burada isterseniz indirim de yapabiliyoruz. Bakın ben buradan burada bir tane ilanım var. Burada bir sürü logo, logolarımı sergiledim. Gördünüz mü bakın. Bu şekilde sistem böyle arkadaşlar. Şuradan pardon. <clears throat> Kusura bakmayın. Arkadaşlar buradan e, logolar yer alıyor. Sergilediğim logo tasarımları bunlar arkadaşlar. Ben buradan satışı yapmak istiyorum. İlk önce bunun yanında da yazılım web sitesi yapabilir. İsterseniz web site de yapabilir. İsterseniz de web siteden sonra para da kazanabilirsiniz. İlla ki logo tasarımı bakmayın yani. Ben sadece örnek olsun diye logo tasarımını söylüyorum. Bunun tabii ben logo tasarımı üzerine gittiğim için ben bunu öyle ilan açtım. İsterseniz satın almak isteyen arkadaşlar bu logo tasarımdan sipariş verebilecekler, bilginiz olsun. Bak buraya bir kere detaylara tıklayalım. Arkadaşlar bakın, bu sizde size göre arkadaşlar bakın. Burada da yazıyordu. Ben ben size ilanıma gelince arkadaşlar, siz başka hesaptan benim ilanıma gelince burası tabii sizde gözükmeyecek muhtemelen ama ben de şu anda bu benim Dijimarket hesabım olduğu için arkadaşlar bakın. Şu, şu benim hesabım olduğu için burada bende gözüküyor. Bakın göstereyim size tekrar. Evet. Bu arkadaşlar bakın şöyle. Evet. Bakın burası benim profilim arkadaşlar. Dijimarket bionluk nokta com arkadaşlar. İsterseniz buradan da benden de sipariş edebilir. Veya size logo tasarlayıp para da kazanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bakın açıklamaya da yazıyorsunuz. Ben şimdi telefondan gösterdiğim için hani bir şeyler düzenleyemiyorum ama ancak telefondan değil masaüstü bilgisayardan dediğim gibi oradan düzenleyebileceksiniz ama dizüstü bilgisayardan düzenleyin ama masaüstü bilgisayardan hiç fark etmez. Telefondan hariç. Bu şekilde devamını akıyor diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan açıklamalar yazmışız zaten. Bu şekilde yer alıyor arkadaşlar. Paket içeriği de bakın buradan üçlü paket ekleyebileceksiniz. Ben şöyle telefondan gösterdiğim için nasıl ilan ekleneceğini gösteremiyorum ama ancak ister eğer telefondan ilan ekleyecek arkadaşlar için bakın şuradan. Tamam ben bunu göstermeyeceğim ama ben bunu sadece detaylarını anlatıyorum yani. Ben burayı biliyorsunuzdur belki. Bionluk'tan nasıl ilan ekliyor onunla ilgili birçok YouTube'da vardır. Ben YouTube'da falan çekmedim ama başkasının YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Veya buradan da ilan ekleyebilirsiniz, bilmeyenler için söylüyorum.
Evet, geldim arkadaşlar. Bakın şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde sistem böyle. Buradan dediğim gibi buradan puanınızı görüntüleyebiliyorsunuz ve yorumlar, beğeniler neyse görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde ekstra bir özellikler dahi ekleyebiliyorsunuz. Buradan temel, standart, profesyonel, pro yani neyse. Bakın bu, bu şekilde fiyatlar böyle değişmekte arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Evet, her neyse gösteremedim. Fiyatları gösterecektim de gösteremedim telefonda olduğum için. Ne acaba gösteremedim bilmiyorum. Temel, standart, pro. Ben bu şekilde ilan açtım arkadaşlar. Dilerseniz buradan sipariş edebilirsiniz. Peki ben logo tasarım e, sergiledim ama ben ilan açarken hiç hedef kitlem yok. Ben nasıl peki hala bu yöntemi nereden bulabilirim hocam diyeceğinizi duyar gibi, duyar gibiyim arkadaşlar ama peki güzel bir yöntem size söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın ben ilan açtım ama hala müşteriler bana hiçbir şey yazmıyor. Ya da müşteriye ulaşamıyorum. Peki bu nasıl arkadaşlar? Evet, gerçekten ben de müşteriye ulaşamadım ama ben size şu yöntemi göstermek istiyorum. Hem de beni destek çıkmış olun hem de logo tasarımla birlikte tasarlayarak arkadaşlar birlikte para kazanabiliriz. Sizler de ve bizler de para kazanabileceğiz. Bilginiz olsun. Peki ben arkadaşlar dediğim gibi ilan açtım. E ben ilana para da kazanamıyorum. Ne olacak hocam diyeceğinizi dediğim gibi duyar gibiyim. Arkadaşlar bakın şimdi size şunu göstereceğim. Arkadaşlar bakın burada da benim Instagram hesabım var. Bionluk üzerine Instagram hesabı açtım. Yani kendi ilanım üzerine. Arkadaşlar şimdi size şunu tavsiye edeceğim ama ilk önce Instagram'a giriyoruz. E, tabii hesabınızın olması gerekiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben bunu fazla söylememe dahi gerek yok. Instagram'a girdik. Zaten hesap açmayacağım. Ben bunu size göstereceğim. Arkadaşlar bakın buradan buradan aynı şekilde logo tasarımlı videoları koydum. Yani tanıtım videosu koydum. Tam bunu siz izleyebilirsiniz. Ben şu an burada izletmeyeceğim. Zaten siz geldiğinizde izleyebileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Arkadaşlar bakın size şu yöntemi göstereceğim. Arkadaşlar benim profilim linkini dijimarket alt tire bionluk nokta com diye bir şey yazdım. Tabi bu yani benim satışımı hızlandırabilecek bir yöntemi için arkadaşlar. Bakın burada logo, burada da aynı şekilde logolarımın fazlasını bile sergilemişim neredeyse ama hiç hedef kitleye dolaşamıyorum. İşte bu normaldir arkadaşlar, merak etmeyin. Ne kadar en çok logo tasarım örnekleri benim gibi siz de logo tasarım örnekleri listelersiniz, sergilersiniz. Siz daha fazla hedef kitleye ulaşabilir. Bir de şuradan Bionluk'unuzun bionluk nokta com'un arkadaşlar profilinizin linkini görüyorsunuz. Mesela bionluk nokta com Digimarket gibi arkadaşlar benim profilim bu arada. Tabii siz aynısını girmeyin. Bu sizde neyse onu gireceksin tanıtım amacıyla. Ondan sonra Ben profilini düzenlemeniz gerekiyor ki bu şekilde konsepte uygun logo, profesyonel logo, isterseniz kart vizit de tasarlayabiliriz ama ben şu an kart vizitle ilgili hiçbir ilan da açmadım. Yakında inşallah Allah izin verirse onu da ilanını açacağım. Oradan da sipariş edebileceksiniz. Tabii şu an dediğim gibi kart vizitte hiçbir ilan açmadım. Bunu gerekirse kaldırırım herhalde, yani açmayacaksam ya da bilmiyorum, garanti vermeyeceğim da. Açarım da açmam da ya, bilmiyorum. İlanla ilgili orada önemli yok zaten. Arkadaşlar <clears throat> kusura bakmayın. Arkadaşlar buradan bionluk nokta com Dijimarket. Bakın. İsterseniz şuradan da aratabilirsiniz. Ben e, hocam ben zaten arkadaşlar bakın ben size öncelikle bu linki de bu kullanıcı adını arkadaşlar, şu kullanıcı adını size e, açıklama ve yorumlarda vereceğim. Eğer logo tasarım sipariş etmek isteyen arkadaşlar mutlaka buradan da bana yazabilirler. Ben size en kısa sürede dönüş sağlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bakın buradan logo tasarım sipariş etmek isteyenler mutlaka buradan aratabilirsiniz. İsterseniz buradan aratabilirsiniz. Bakın yazayım size. İsterseniz zaten açıklama kısmını yorumlarda bırakacağım. Arkadaşlar en ufak da arkadaşlar buraya Digi Market şöyle tabii alt tire koyuyorsunuz, bilginiz olsun. Şöyle bir dakika alt tire Bionluk com, yani Bionluk nokta com yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar direkt bizim bu sayfa çıktı arkadaşlar. Buradan erişim sağlayabilir veya YouTube'da videonun açıklama kısmına bıraktığım linkten de üye olabilir veya Bionluk sitemize de gidebilir. Ya Bionluk ilanıma gider arkadaşlar, oradan logo tasarımı sipariş edebilir. Sizler de logo tasarımı arkadaşlar tasarlayıp sizler de para kazanabileceksiniz. Sadece logo değil. Dediğim gibi video editör, yazılım ya da web tasarımla ilgili ilgileniyorsunuz şayet. Arkadaşlar oradan da para kazanabileceksiniz. Ben sadece logo tasarımına yöneldiğim için bu işi, işi arkadaşlar logo tasarımla yönetiyorum. Bilginiz olsun. Buradan erişiyor arkadaşlar. Bakın buradan grafik tasarımcısı diye zaten buradan link attı. E peki ben linki nasıl buraya ekleyebileceğim? Profilimin linki, tabii sizin profilinizin linki buraya nasıl ekleyeceksiniz? Dijimarket şeklinde benimki bu şekilde arkadaşlar. Sizinki farklı olabilir, bilginiz olsun. Buradan profil düzenle var veya profilini de paylaşabiliriz. Birçok önemi yok ama biz profil düzenle kısmını göstereyim size. Arkadaşlar bakın burada kullanıcı, pardon, şey, isim arkadaşlar adı yani Dijimarket Bionluk diye bir şekilde de yazabilirsiniz. Tabii sizin profiliniz neyse onu yazabilirsiniz. Tabii bu Bionluk belirtmeyi unutmayın ki Bionluk'ta sizin de yani şey arkadaşlar Size tanıtım yapıyorsanız Bionluk diye yazmayı mutlaka unutmayın ki sizin de Bionluk'tan ilanda arkadaşlar logo tasarladığını, satışı yaptığını da bilsinler en azından. Hani en azından Bionluk ben bu şekilde yazdığım için benden Bionluk'ta olduğunu bilecekler. Bak bu şekilde biyografi eklemeniz gerekiyor. Bakın biyografi şu şekilde ekleniyor. Yani mesela arkadaşlar bakın buraya, buraya bu şekilde ben böyle yazdım. Hatta şunu sileyim. Belki de hiç gerek yok yani şu kart vizit kurum satısı. Belki tasar ya kart vizit tasarlamıyoruz aslında ama yani ben onu yanlışlıkla da yazmış olabilirim. Belki de isterseniz siz kurumsal kimlik ve veya da kart vizit de tasarlayabilir. Paranızı da kazanabilirsiniz. Ben bu şekilde böyle düzenlemiş oldum. Hatta burayı gösterirken size. Bu şekilde böyle silmiş oldum. Kart vizit tasarlamıyoruz ama şu anda yani pek bir önemi yok. Ben çünkü logo tasarım işine yöneldik olduğum için hem size para kazanabileceksiniz. Logo tasarlayarak da değil, illa web tasarım da yapabilir. Para kazanabilirsiniz artık neye tecrübeniz varsa. Ben logo tasarımı tecrübeliyim. O yüzden bu şekilde para da kazanabiliyorum. Sizler de kazanabiliyor olacaksınız. Buradan da kaydet tuşuna tıklıyorum. Onun dışında peki ben Bionluk'ta dedim, dediğim gibi arkadaşlar bakın şurada bağlantılar kısmı var. Bakın görüyor musunuz? Bantların ekranın üstünde bağlantılar var. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar. Buradan bağlantıları tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın buradan Dijimarket'in benim profil biyonu nokta com profil ismim var. Ya kullanıcı adı. Bilginiz olsun. Buradan da sipariş edebileceksiniz. Peki ben paramı kazandım. Ben Bionluk'tan nasıl paramı çekebilirim diyeceğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar Bionluk'a geri döneyim. Bakın size şunu göstereyim. Tamam, ben logo tasarım işini bitirdim. Paramı kazandım. Müşteriyle anlaştığım gibi paramı kazandım. Peki ben paramı nasıl çekiyorum? Telefondan gösteriyorum tabii şu anda. Arkadaşlar bakın telefondan gösterdiğim için burayı size şöyle göstereceğim. Araçlar var. İlk önce size şunu göstermek istiyorum ama arkadaşlar bakın şuradan nasıl diyeyim? Diğer var. Diğer bir saniye bir, bir bakın kontrol edip geleyim arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Evet geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buradan diğer diye bir şey var. Bakın görüyor musunuz? Diğeri tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ilk önce banka hesabınızı eklemeniz gerekiyor. İki, öncelikle burada profilinizin logosu ve profil bilginizin olması gerekiyor. Buradan hesabım var. İşte destek iletişime geçiyorsunuz. En ufak bir sıkıntı sorun yaşadığınızda veya sorularınız varsa buraya da iletişime geçiyorsunuz. Bu şekilde destek alabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Buradan hesabım var. Banka hesabınızı muhakkak doğru bir şekilde eklemeniz gerekiyor. Şunu kapatayım. Arkadaşlar bakın buradan banka hesap, banka ve ödeme bilgileri var. Tabii ben burayı göstermeyeceğim. Çünkü burada benim özel bilgilerim yer alıyor. Burası size göstermek istemiyorum. Size bu farklı olacak bilgilerden. O yüzden lütfen banka hesabınızla ilgili arkadaşlar isim soy isimle aynı olması gerekiyor. İletişim ayarlarına da girebilirsiniz. Arkadaşlar böyle bu şekilde, yani sistem böyle. İsterseniz hesabınızı silebilirsiniz ama ben pek çok tavsiye bile etmem. Siz bilirsiniz ama para kazanmak bu kadar kolay olmamıştı. Evet arkadaşlar, umarım detaylı anlatabilmişimdir. Yani Bionluk'ta nasıl ilan açıldığını ve Bionluk'ta nasıl ilan düzenlendiğini onu fazla detaylı anlatmadım ama Bionluk'ta nasıl ilan açıp nasıl hedef kitleye ulaşabileceğinizi anlattım. Instagram'la ilgili benim profilim de var arkadaşlar. İsterseniz hem oradan beni takip edebilir hem de logo tasarımını sipariş edebilirsiniz. Sizler de bu arada para kazanabilirsiniz. Bionluk'ta sadece ben değil, tabii ki sizler de Bionluk'ta ilan açarak artık neye göre iş yapıyorsanız ilan açabilirsiniz. Bakın şu portfolyoyu size bir daha göstereyim arkadaşlar. Şu portfolyoya geldikten sonra buna pek ilişki yok. Bana isterse yani Instagram'da logo tasarımla ilgili sergileme yapıyorsa buraya hiç portfolyoya gerek yok diyebilirim. İsterseniz ya da güvenlik açısı portfolyo eklerseniz karşı taraf güvencesi daha çok artar arkadaşlar, bilginiz olsun. Sistem böyle. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğen, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyelim. Arkadaşlar umarım bu size daha çok detaylı bir video olmuştur diye düşünüyorum. İsterseniz buradan da bakiye çek kısmı var. Bakın bakiyede para kazananlar için arkadaşlar. Burada paranızı çekebileceksiniz. Burada bakiye işlemleri var. İşte buradan ödemeleri takip edebilirsiniz vesaire vesaire. Yaptığım ödemeler veya işte burada bakabilirsiniz. Bu şekilde evet videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer eksik bir, bir şey tanıttıysam ya da eksik bir şey olduğunu söylersiniz arkadaşlar. Ben size yine bir sonraki videoda yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar Bionluk'ta birçok neyin olduğunu biliyorsunuzdur. Bionluk'un birçok neyin olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan yani sizler de para kazanabilirsiniz. Bu yüzden fazla detaya girmeden eğer detayları fazla anlatılmasını istiyorsanız, nerede eksik yaptım, nerede hata yaptığımı söylerseniz yine ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Çalışacağım. Arkadaşlar ilk önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, yorumlarda sormak istediğiniz sorunuz varsa bana sorabilirsiniz. Bu arada şimdilik videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzereyiz.